Yok abi, ayrı bir kanal yapmıyoruz. Vazgeçtik. Buradan yürüyecek. Üniversite buradan yürüyecek. Çünkü zaten buradakiler üniversiteye gideceği için sana anlatılacak olan üniversiteyle alakalı, hani dedik ya böyle böyle üniversite terimleri diye bir kanal kuracağız. İşte üniversiteyle alakalı her şeyi en basit haliyle aynı Bitcoin'in üniversite mantığını anlatacağız dedik. Onun için bir kanal ayarlamayı düşünüyorduk. Boş ver, vazgeçtik abi. Buradan. Çünkü seninle liseye yürürken üniversiteye beraber gitmemiz gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Biz beraber üniversiteye gidemezsek eğer zaten bir anlamı yok ki. O yüzden üniversite kanalı burada, yani bu garaj tayfa üzerinden üniversite diye bir şey açıyoruz. Üniversiteye. Hatta da üniversiteye olsun veya üniversiteye giderken aslında üniversite terimleri olaraktan kullanacağız bunu. Rektörü, dekanı, işte bilmem ne enstitüsü, fakültesi, işte şuyu buyu, en basit şeyleriyle sana bunu anlatacağız. Derdim bu. Derdimiz bu. Anlatabiliyor muyum? O yüzden üniversitede buradan yürüyecek. Ama bu videoların başına üniversiteye giderken veyahut da üniversiteye diye bir şeyler koyacağım ki üniversite olduğunu bileceksin. Eğer senin üniversiteyle işin yoksa zaten bunları seyretme, bunlarla boş yere vakit harcama. Ama eğer diyorsan ki ben üniversiteye gideceğim abi, ben lise öğrencisiyim ama üniversiteye gideceğim diyorsan o zaman doğru yerdesin. Bak bunu sakın unutma. Ben lise öğrencisiyim veya ortaokuldayım ama ben üniversiteye okuyacağım diyorsan doğru yerdesin. Üniversiteye giderken veya üniversite terimler, üniversite terim, üniversite terimler, üniversite terimler olaraktan başladığımız bu video serimizin hayırlı olsun. Bu sadece ilk video olduğu için bir tanıtım nezdinde bir şey olacak. Yarın akşamdan itibaren başlarız. Artık rektör nedir, dekan nedir, bilmem ne nedir. Böyle yavaş yavaş hem senin için de muhabbet olur 5-10 dakika. Kafanı dağıtacağım bir şey olur. Sormak istediğin şeyler olur. Aklına takılan şeyleri. Abi ben üniversiteye gittiğimde şöyle oldu. 4 tane üniversite okumuş bir adam var <laughs> karşında. Ve 14 tane ya da okuyacak yani. Seninle beraber de büyük ihtimalle okuyacak. Yani okuyacak, adamın derdi bu. Adamın boş vakitlerinde kahveye gitmek gibi bir özelliği yok. Anlatabiliyor muyum? Adamın boş vakitlerinde yaptığı iş üniversiteye gitmek. <laughs> Bu kafada bir adam. Manyak ya. <laughs> Sen de eğer abi ben de üniversiteye gideceğim diyorsan this is the way, this is the way, this is the address, okay? Bu kadar. Üniversiteye beraber gideceğiz. Üniversiteye giderken de sen üniversiteyle alakalı her şeyi, herkes, her varlık, her işte hademesinden bile, üniversitenin hademesinin bile ne yaptığını bileceksin. Abi çok güzel bir şey bu. Yemin ederim ben ilk günkü salaklıklarımı hatırlıyorum ki abi. O yüzden sana üniversite kolu, yani Garaj Tayfa'nın üniversiteye giderken serisi. Garaj Tayfa'nın üniversiteye giderken, Tayfa'nın üniversiteye giderken serisi. Bu ilk tanıtım videosu. Bu akşam koyarım bunu. Yarın zaten lisede 39'uz zaten. Mecbur sınavlar öncesi 39. O zaten devam edecek. Bu da üniversiteye giderken serisi. Bundan sonra da bir iki günde bir en azından şeyleri koyarım, tahminim öyle. İşte rektörü nedir, işte dekanı, bunları demiştik zaten. Evet, aynı şeyle tekrara düşmeyelim. Öptüm. Yok öpmedim, dur. Birkaç bir şey daha diyeceğim, aklıma az dur aklıma. Ya abi ya ben hazır metinden okumuyorum ki. O istesen de istemesen de bazen kasıyor yani, yapacak bir şey yok. Normal lise sınav muhabbeti, lise yani normal zaten o geri sayımdan anlarsın 39, işte bugün 40 yarın 39 falan, oraya baktığın zaman onu orada onunla alakalı şeyleri oraya sorarsın. Ama aklında üniversiteyle alakalı sormak istediğin ne varsa bak hiç fark etmez. Abi üniversite nedir bile hiç fark etmez. Sor. Bu videoların altına bunları sor. Üniversiteyi sor. Eğer üniversiteye gitmek istiyorsan bak burada ha. Buna bir karar ver abi. Bak bu önemli. Sen üniversite okumak istiyor musun, istemiyorsun? Bu istemiyor musun? Bu çok önemli. Eğer gitmek istiyorsan gidersin. Abi ben gidemem işte. İstemiyorsun. Abi çok istiyorum. İstiyorsan üniversiteye gidersin. İsteyen herkes üniversiteye, 46 yaşındaki adam bile gidiyor lan. Eğer istiyorsan üniversiteye gidersin. Bu kadar. Eğer üniversiteye gitmek istiyorsan üniversiteye gidersin. Bu kadar. Buna karar ver. Ben üniversiteye gitmek istiyor muyum, istemiyor muyum? Eğer gitmek istemiyorsan zaten bu videolarda, yani bu üniversite serisinde hiç seyretme. Lisede beraber zaten sınavları mınavlar bilmem ne öyle gideriz. Hiç sorun değil. Ama üniversiteye gitmek istiyorum, ben üniversiteye gideceğim diyorsan bu videoları seyret.
Ama dediğim gibi önce üniversiteye gitmek isteyip istemediğine karar vereceksin. Evet abi, ben üniversiteye gitmek istiyorum. Ha korkuyorum, nasıl olacağını bilmiyorum, tam inanamıyorum diyorsan biz zaten buradayız. Eğer 45 yaşından sonra bir adam kalkıp üniversiteye gidebiliyorsa, gidiyorsa, bunu başarabiliyorsa okey. Dikkat et kendine. Ha biz kim miyiz? Biz Garaj Tayfa, Yıldız Bilgisayar 2, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi 2. sınıf öğrencisi Mustafa Şentürk. 1801 1801 öğrenci kimlik numaram. 4. üniversitemi okuyorum, sanayiciyim. Kaliteli vakit geçirmeye çalışıyorum. Teknolojiyi seviyorum. Teknolojiden konuşmak isteyen insanların bir arada vakit geçirdiği bir platformda öyle kaliteli, keyifli vakit geçirmeye çalışıyoruz. Soranlara cevap bulmaya, bilgilerimizi paylaşmaya çalışıyoruz. Bu kadar. Amacımız bu. Bunun için de normalde fiziki olması gereken platformumuzu şimdilik dijital ortamda, sanal ortamda Garaj Tayfa olarak yürütüyoruz. İnşallah bir süre sonra ne zaman olduğunu bilmiyoruz. Dediğimiz gibi hayal kurmuyoruz. Olanlar üzerinden yürümeye devam ediyoruz. Maksat kaliteli vakit geçirmek, maksat bilgi edinmek, maksat öğrenmek. Öğrendiğimiz sürece hiç sorun yok. Garajda kalın, tayfayla kalın, peace kalın. Dikkat edin kendinize. Üzmeyin kendinizi. Başkalarının sizi üzmesine de müsaade etmeyin. Bu zaten olmaz. Başkalarının sizin üzülmesine sebep olmasına da müsaade etmeyin. Görüşürüz. Dikkat edin. Bye. Peace. Again peace.